Aha geldi yavruların annesi. Benim ön fren hiç iyi değil ha, baksana. Freni sıktım, hiçbir şey yok. Arka fren iyiymiş.
Ön freni iyi olmasın oğlum. Arka fren zaten.
Tak. Takla atarız he.
Sıkarsın birden şey yapar yani.
Evet.
Evet. Bugün Kadir'cim güzel bir
Şimdi buradan başlıyoruz. Sabahın 5'inde kalktık. Güzel bisiklet turuyla beraber şelaleye çıktık. Şelalede güzel bir melemen kahvaltı menüsünden sonra tekrar çıktık. Gürle'den Gemiç'e doğru, pardon özür dilerim, Gürle'den Akarım'a doğru. Oradan inşallah Paşapınar'da bir mola daha verip bir şelale görüntüsü daha yapıp yolumuza devam edeceğiz. Vallahi Rıza abi, doğayla iç içe olmak güzel bir şey.
gün bitmiyor ya.
Hayat kısa.
Vay.
Ne buldun orada?
Şey Bayraktepe işte.
Vay evet, Sivrikaya. Şuraya Bayraktepe deme ya. Kızıyorlar kardeşim. Oranın bir adı var. Bir tarihi var. Bir mazisi var. Sivrikaya orası, Sivrikaya. Ulan bir bayrak diktiler oraya, oldu Bayraktepe. Hani bayrak da yok tepesinde.
Yalama yapmıyorlar abi.
Buraların isimleri yani tarihe gömmemek lazım. Orada bir yanlışlık var işte.
Gel. Oğlum hani
Bakma o tarafa, dikkat et abi. O var ya bir taş atar var ya anasını satayım.
arkadan
Aa, Yasin uçuyor gene herhalde. Aha.
Yasin mi o?
Büyük bir ihtimal olur gene ya.
Buradan şimdi denk gelse var ya, çeksen hani var ya. Oradan.
Uçuyorlar gökyüzünde. Hacı evet, burası doğanın muhteşem bir yeri ama bunun kıymeti bilinmiyor. Bugün Fethiye Ölüdeniz'de yapılan aktivite, bugün Pamukkale Travertenler bölgesinde yapılan yamaç paraşütü aktivitesi yüz binlerce insanı çekerken aynı potansiyele sahip olan Gürle yamaç paraşütü olduğu bölge neden çekmesin? Aynı potansiyele, aynı turizm potansiyele, doğa turizmine sahip olan Gürle Dağı neden turizm çekmesin? Yani buradaki olayı anlayamıyorum. Yıllarca burası bu şekilde atıl kaldı. Geldiğimiz noktada yöneticilerin imkan meselesi, bu ekonomik kriz sıkıntısı içerisinde bahaneleri şu: ekonomik yetersizlik. Ama maalesef ekonomi iyiyken de bunu yapmadınız ki. Şimdi burada en hızlı bir şekilde yapılması gerekenlerden bir tanesi Gürle Dağı'na güzel bir cam teras ve teleferik. Evet arkadaşlar, bu kadar zor değil. Bunun çok basit örnekleri var. Bugün Gümüşhane Torul'da yapılan cam teras, Torul Belediyesi'nin bu kadar kıt bütçeye rağmen yapabildiyse, bugün Denizli'de bulunan teleferik, Bağbaşı Yaylası'na yapılan teleferik sistemi bu kadar sapa bir yerde kalmasına rağmen, bu kadar imkansız veyahut da daha dar gelir imkanlara rağmen yapılabildiyse ve 1400 rakımda buraya da yapılabilir. Ama yapılmıyor kardeşim. Yapılmadı. Evet, bugün itibariyle belki yapılamayabilir. Ama bunlar şimdiden yatırım projesine alınması lazım. TKD'nin bir sürü destekleri var bu konuda. Avrupa Birliği'nin fonlarının destekleri var bu konuda. Bunlarla neden çalışma yapılmıyor? Yazık günah. Bugün bizim şu anki yaptığımız basit bir aktiviteyi söyleyeyim size. Bisiklet rotaları, yürüyüş rotaları, treaking rotaları, kamp alanları. Bunlar bu bölgede hepsi gerçekten çok süper bir şekilde yapılması gereken yerler. Ama maalesef Bugün geldiğimiz noktada böyle bir sıkıntı var.
Hayır. Ölü Fethiye'de olduğu gibi, Ölü Deniz'de olduğu gibi burada da bizim İznik Gölümüz var. Muhteşem manzarasıyla, doğasıyla.
Şimdi
Ölü Deniz'de
Rıza abi yukarıdan bize bağırıyorlar. Oo!
Hacı Ölü Deniz'de olduğu şey.
Şunlara durup cevap verelim mi? Dur. Oo! Alo! Atla aşağı, atla gel. Gel çay vereyim gel.
Hacı öbürleri indi herhalde.
Hacı çay içeceksin mi çay? Hop!
Gel onlar inip yeri yapıyoruz.
İznik Gölü'nün turkuaz rengi.
Turkuaz renginden
Şimdi sabah böyle değildi. Öğleye doğru biraz daha renk daha fazla artmaya başladı. Kıyılarda biraz daha az var.
doyumsuz manzarası eşliğinde
Şimdi birazdan inşallah bunu Paşapınar'a yukarı doğru çıktığımız zaman tepeden daha güzel göreceğiz. Muhteşem bir manzara olacağını tahmin ediyorum.
hedefimiz
Hedefimiz yeni keşiflere yelken açmak.
başka.
Paşapınar'da güzel bir şelaleyi keşfetmeye gidiyoruz.
Yani bazıları bizim şeyimize yani keşfedildi şeyi. Hayır, biz kendimiz ilk kez keşfediyoruz ve doğa severlerin karşına sunuyoruz bunları hani şeyimizi.
Tabii. Evet.
Ya insanlar hani yok orası 20 sene önce keşfedildi şey. Hayır, bazı yerlerde
Tabii ki keşfedilmiştir canım 20 sene önce de.
halk tarafından her yeri biliniyor ama tüm doğa severlere biri çıkıyor, paylaşıyor. İnsanlar böyle tanıyor orayı.
Evet.
Ve oradaki yöre halkına maddi olarak bir gelir kaynağı oluyor insanların orada gelip yöresel ürünler alma, yemek adına herhangi bir şey işte.
Şimdi zaten çok farklı spor dalları var. Yürüyüş var, bisiklet var, treaking var, yüzme var, atlama var, tırmanma var. Daha aklımıza gelebilecek birçok spor dalları var. Her spor dalının, her bölgenin kendine has, kendine meraklı olduğu sporcuları var. Bazı yerler kimin hoşuna gitmeyebilir, kimi bayılabilir. Biz yine keşiflerimize devam ediyoruz.
Benim telefonu da çek.
Şimdi Rıza abimiz gelecek. Evet Rıza abi, sendeyiz.
Çok ot var. Ot var, diken var. Orası temiz.
Orhangazi'nin doğal zenginliklerinden bir tanesi daha.
Şarap kadehi.
Hemen bulunduğumuz tepe Yamaç Paraşütü Tepesi'nden Orhangazi'nin doğal zenginliklerinden bir tanesi yamaç paraşütü. Muhteşem etkinliğini izlemektesiniz. Ama maalesef buradaki çalışmalar buradaki sporcuların işini zorlaştırıyor. Burada iniş alanları düzgün bir şekilde yapılsa. Usta, alanı niye temiz ettirmediniz? Alan dikenli ya, çok kötü oluyor değil mi?
Oralarda tarlalar var ya. Oraya da inebiliriz.
Gülüyor.